Herkese merhabalar. Bu videoda winrar yani sıkıştırma programı nasıl kullanılır ve WinRAR'la sıkıştırdığımız klasörlere nasıl şifre veririz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle WinRAR bilgisayarınızda yüklü değilse WinRAR nereden indirilir ve nasıl kurulur onu göstereceğim. Google'a WinRAR yazıyoruz. Şu gelen ilk web sitesi winrar.com, WinRAR'ın resmi web sitesi. Burayı tıklıyoruz. Burada WinRAR'ı indir diyoruz. Şurada WinRAR'ı indirmeye devam edin. Burayı tıklıyoruz. Ve WinRAR birazdan inecek. Evet, WinRAR bilgisayarımıza indi. Şimdi bu dosyayı tıklıyorum. Gelen ekranda yükleyi tıklıyorum. Daha sonra tamam diyorum. Ve bitti deyip winrar kurulumu tamamlıyoruz. Şimdi WinRAR'ımız bilgisayara kuruldu ve kullanıma hazır. Şimdi gelelim winrar nasıl kullanılır? Öncelikle diyelim 4 adet şöyle bir dosyalarınız var ve bunları tek bir klasör haline getirmek istiyorsunuz. Bunun için bu 4 dosyayı seçip sağ tıklayıp arşiv ekle WinRAR. Bu şu demek, bulunduğunuz klasör içindeki ismini alarak bir klasör oluşturacak. Tıkladığınız zaman buraya winrar isimli bir sıkıştırılmış klasör oluşturdu. Veya bunları yine sağ tıklayıp arşive ekle derseniz de böyle bir pencere gelir. Burada size değişiklik yapma şansı verir WinRAR. Burada bu klasörün adını değiştirebilirsiniz. Arşiv biçimlerini değiştirebilirsiniz. Sıkıştırma yöntemini değiştirebilirsiniz. Hatta bu klasörün farklı bir yere kaydedilmesi için buradan seçebilirsiniz. Buna farklı bir isim verelim. Aynı isimli olmasın. Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya belgeler adında bir klasör oluştururuz, sıkıştırılmış. Ya da bu oluşturduğunuz sıkıştırılmış klasöre şifre vermek istiyorsunuz. Bunun için de yine dosyalarınızı seçip sağ tıklayıp arşive ekle diyorsunuz. Burada parolayı ayarla seçeneği var. Burayı tıklıyorsunuz ve bir parola belirliyorsunuz. Parolayı belirledikten sonra tamam diyorsunuz. Yine klasörümüzün adını değiştirelim.
Tamam dedikten sonra buraya dosya adında bir klasör geldi. Bu klasörü ayrıştırmak isterseniz şurada klasörü çıkar dosyalar diye. Bunu seçmeniz lazım. Tıkladığınız zaman sizden parola isteyecektir. Buraya girmiş olduğunuz parolayı yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi dosyalar klasörü buraya geldi. İçinde de dosyalarımız mevcut. Diyelim siz bir winrar dosyasının içindeki dosyaların hepsini klasörü çıkarmak istemiyorsunuz. Bunun için o winrar dosyasını çift tıklayıp açıyorsunuz. Gelen ekranda hangi dosyayı çıkarmak istiyorsanız basılı tutup sürüklüyorsunuz. Gördüğünüz gibi dosyamız buraya geldi. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.